Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Garip Wilson moduna devam ediyoruz. Şu an kaçıncı bölümdeyiz biliyor musun? Tam 4.
Kaç oldu?
bölümdeyiz.
Aa.
Anahtar buldum.
Ya gerçekten kapının önüne koyman çok hoş olmuş Wilson.
<laughs> Bir önceki bölümde buraya bakmıştık. Wilson bize dost hatırlıyorsan.
Evet ama
Saldırırsak düşman oluyor. Ya bak buralara bakacağız tek tek ya.
hayır ya, hepsine mi bakacağız?
Bence anahtar vardır, Wilson'u göremedim.
Wilson. İkişer ikişer televizyon. Aa, yine garip modun garip özelliği, her yerde anahtar çıkıyor.
Aynen. <laughs>
Bakalım daha başka neler bulacağız.
Buralarda bir şey var mı diye.
Levye var.
Levi nerede?
Masanın üstünde levye var.
Hayır, bir öncekinde alamıyorduk bunu.
Alamıyor muyduk ya?
Aynen burada bulmuştuk hatırlıyorsan. Aynen bunları bulmuştuk canlar, aradan zaman geçince unutuyoruz.
Aa, tamam. Tamam.
Bir <laughs> gün bile olsa unutuyoruz canlar.
Hatırladım. <laughs>
Çünkü moda başladığın zaman yeniden başlatıyor.
Evet, aynen öyle.
Hemen ben şu buzdolabına bakacağım.
Var mı? Yok.
Bak görünmüyor gibi oluyor ama var bence.
Yok de.
Bak almaya çalışacağım. Aldım. Vallahi aldım.
Ne?
Beyaz anahtar çıktı.
İçinde var mı? E yukarıdaki açıyor mu? Üstündeki de beyaz.
Ay benziyor ama bence açmıyor. Tek anahtar. Aynen bak tek anahtar.
Aa.
Bu burada dursun canlar.
Aa, Wilson hiç hoş olmadı bu.
<laughs> Bu odada bir şey yok değil mi? Bak baka baka gidelim. Baya uzun sürüyor zaten mod. Her yere baktık sanırım. Buralara baktık.
Baka baka gözümüzün feri gitti.
Buralara baktık. Burada bir şey var.
Kol var. Ya Wilson bunu çok yapıyorsun ha.
Bu modun yapımcısı bence problemli. Wilson'la birlikte problemli çünkü her yere saklıyor canlar.
Yani bu duvara gömmeymiş, yok yerlerde yeşil anahtarlarmış falan filan.
<laughs> Böyle gıcıklıklar yapıyorsunuz.
Lütfen. Şuna bak, bir tane çekmece de değil. Her birinin 3-4 tane şeyi var.
Ben hangi birine bakacağım ya? Bunlardan birinden çıkarsa ne olacak?
Ya hay, aa, başka var mı acaba?
Aa, buldum.
Ya hepsine diye olabilir ihtimalini kullanıyoruz.
Hepsine bakıyoruz canlar. Hepsinde olabilir diye bakmamız lazım. Hemen bakıyoruz canlar hepsine.
Ya oh my goodness ya.
Bu da sonuncu. Hayır. Çekmecelerde bir tane turuncu anahtar bulduk canlar. Şimdi elimiz dolu mu?
Ne uğraştık be.
Anahtarları <laughs> şuraya koyalım. Şu an saran... Ay sarı bir dakika şurada.
Sarı şura değil mi, sarı şura?
Buraya çok benziyor.
Aa, açmayacak zannettim dedim.
Aç.
Bu sarının da mı tonları var?
<laughs> Her şeyin dolu var canlar.
Yani Wilson.
Garip Wilson, Wilson'u göremiyoruz ama bak nereye beyaz anahtar koymuş.
Aa, beyaz anahtar. Oraya koyarsan görürüz eyvallah kardeş. Aa, bu şey siyah anahtarı gördün mü?
Siyah anahtar da var aynen. Şimdi beyaz anahtar şuraya oluyor mu? Hemen deneyeceğim canlar. Var ya bu modu hızlı bitirmek için uğraşmamız lazım. Hayır.
Niye? Ne demek hayır?
Başka bir beyaz bulacağız. Başka beyaz bulacağız bak.
Ne demek hayır?
Beyazı buraya koydum. Elimizdekileri bilelim. Siyah orayı açacak sanırım ama bu demiri açan şey yer nerede?
Siyah.
Her yere koymuş olabilir canlar. Her yere.
Ya var ya, bir de duvara gömüyor görmesinler diye.
Kartal gözlü olmamız lazım. Wilson neredesin dostum? Dost Wilson bak gidince bir şey yapmıyor. Artık akıllanmış bak.
Canım Wilson, dost Wilson.
Dost artık. Spor yapalım birlikte.
Hadi birlikte.
<laughs> Şunun içinde bir şey olabilir mi?
Kilo vereceğim dedim, 10 kilo aldım. Eve çıkacağım dedim, bana.
<laughs>
<laughs> Manyak bir tatil yapacaktım.
Dil yapacaktım.
Wilson'dan kutuları saydım.
Dolma sardım.
<laughs>
<laughs> Canlar hemen o şeyin içine bakacağım. Tavuk amca var ya, tavuk amcanın içine bir şeyler koyuyor olabilir. Tahmin ediyorum.
Yani burada ne işi var yoksa? Hayır.
Hayır.
Ne var burada?
Bir dakika, anahtar mı o? İçine düşmeden anahtar alacağım.
Nasıl açtın onu öyle?
Anahtarı aldım canlar. Bunu da götürüp anahtarlarımızın yanına koyuyorum hemen. Anahtar topluluğu.
Yine her yerden çıktığı gibi. Bak görünmüyor o anahtar ha.
Bunun bagajına baktık mı?
Unutmayalım sakın. Açılmıyor. Şurada mı?
Ha, içinde siyah maymuncuk buldum.
Biz o siyah...
Başka bir şey?
Aa, kırmızı anahtar.
Üstünde de kırmızı anahtar var. Canlar bir şey söyleyeceğim. Burada en ufak bir noktayı kaçırırsak bence modu bitiremeyiz. Kırmızı şurada da vardı, hatırlıyor musun?
Kırmızı nerede vardı?
Burada.
Ha, burada vardı.
Açtı. Çok güzel. Çünkü anahtarlar eritmemiz lazım.
Şey siyah da öbürünün içindeydi. Eğer siyah anahtarı açmıyorsa bu maymuncukla açabiliriz.
Hayır, demir kapıyı kaldırmadan deneyemiyoruz.
Ay.
Maymuncuk da burada dursun. Şimdi arka tarafa bakmadım. Hemen arka tarafa bakıyorum canlar.
Ay yıldım ya, yıldım ya.
<laughs> Anahtar kesin var.
Var mı?
Hayır yok. Bu kol bir işe yarıyor mu?
Yok. Yuu.
Bir yeri kaldırdı.
Aa, orayı kaldırdı bence. Başka bir yer görmedik biz.
Bir yeri kaldırdı. Bir yeri kaldırdı. Aha.
İşte burası.
Siyahları al gel canlar. Siyahları al gel canlar. Hangisi açacak?
Toplan gel tarifesi.
<laughs> Bu siyah açacak bence.
Aç.
Açmıyor.
Hayır.
Maymuncuk.
Maymuncuk açacak.
Maymuncuk açtı. Çok güzel.
Canım maymuncuk. Bura ne böyle?
Ben buradan anahtar nasıl... Ama buraya gidilmiyor. Tamam, burada gidiliyor. Geri dönüşten de korkuyorum.
Aa.
Dönebileceğim mi bilmiyorum.
Biz gidiyoruz canlar. Geri dönemezsek.
Ben buraya şu an girmeyeceğim. Boyum baga maga girer. Burada da bir şey, elma var. Elmayı almayacağım.
Elma var.
Başka bir şey.
Geri dönemezsek polis arayın.
İngiliz anahtarı buldum.
Bunlar oyunda gitti gelmediler.
<laughs> Kaybolduk. Orada bir baga girersek var ya çıkamayız. Burada anahtar, levye hiçbir şey yok değil mi?
Hayır. Tabii bir yerlere sokuşturmadıysa Wilson.
Şimdi burayı açıp hemen girmek istiyorum.
Ay onun arkası zaten açık değil mi?
Hayır, bu ters olduğu için çıkamıyorsun bak.
Ay yandan geçilmiyor mu? <laughs> Ya var ya.
Hayır. Sen bizi ne sandın? Biz kocaman adam olduk artık.
Ya geçeydik.
<laughs> Çıkılmıyor.
O ne ya? Şey gidiyor bak bak.
Desenli yapmış. Wilson evini şekil yapmış.
Ya Wilson sen bu işi var ya. Sen bu işi abarttın ha.
Ha, kırmızı anahtar.
Oo, bu alengirli kırmızı bir anahtar.
Buralarda bir şey. Aa, orada bir şey var.
Beyaz.
Alınmıyor. Diğer tarafına mı geçeceğiz? Var ya canlar, burada bilmiyorum.
Geçilmiyor mu öbür tarafına? Öbür tarafına gidelim.
Şu an burayı kapatmış gibi gözüküyor. Aynen bak, kapatmış.
Hayır.
Orada kapı var mı? Kapı varsa geç. Aa, kapı var. Oraya gideceğiz. Şimdi canlar her yere dikkatlice bakmamız lazım. Hayır.
Ya Wilson. Oo, anahtar o.
Anahtar mı? Renge bak. Bu modun yapımcısı bence psikolojik sorunları var. Gerçekten söylüyorum.
Ben var ya bunu bulmasınlar diye yapıyor. Şuna bakar mısın?
Baksana.
Nasıl fark edeceksin onu?
Canlar videoda size ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok güzel. Tam uydurmuş rengini.
Yani her yere böyle yapıyor ya. Her yere böyle yapıyor.
<laughs>
Yapımcı.
Evin her yerini mi arayacağız biz didik didik?
Yani biz bulmayalım diye yapıyorsan eğer.
Aynı renkten anahtar koymaz herhalde değil mi?
Bir daha koymaz canım.
Bence de buraya çıkıyorum. Buraları unutmamamız lazım.
İşte biz bulduk. Biz bulduk kardeş.
<laughs>
Biz o yeşil anahtarı da bulduk. İzlemeyenler varsa izlesin. Bak orada bak gördün mü anahtarımız var.
Ay beyaz var, bak bunu karıştırmayalım.
Sakın görmemezlik yapma. Üstüne üstüne at.
Şunların yanına koysam şöyle, ha aralarında dursun.
Üstüne üstüne at bir yerlere yani.
Şimdi buna da baktık canlar, diğer taraflara bakacağız. Wilson amca ya seninle arkadaş olmak çok güzel ya.
Ne güzeli be dedi, döndü gitti.
Döndü gitti. Bura açılmış.
Aa.
Bir dakika, beyaz, turuncu, taş rengi.
O anahtar yeni bulduğumuz o yeşil.
İşe yarayacak sanırım. Hemen canlar onları alıp getiriyoruz. Wilson amca çok sportifsin ya.
Ya aynen ya, benden fazla koşuyor bu adam.
Yaşlanmazsın sen. <laughs> Beyaz. Aa, bir dakika, hangisi? Şu beyaz mı? Bu beyaz mıydı?
O beyazlar herhalde.
Bu beyazdı bence. Aynen, arkaya götürelim.
Bu beyaz, şu beyaz. Yalnız koyduğumuz krem rengi anahtarın yanındaki hepsini aldık.
Hepsini aldık değil mi? Onu kaybetmeyelim.
Evet gençler, spor yapmak çok önemli. Sağlığınız için spor yapın. Bak ben nasıl kovalıyorum sizi. Gördünüz mü?
<laughs> Wilson amcadan da günlük dozumuzu aldığımıza göre gençler hemen gidelim. Canlar bakın burada beyaz anahtar var.
Evet.
Bu oldu. Turuncu anahtar olacak mı?
Turuncu, yeşil o.
Aa, bunu da açtım.
Turuncu şimdi.
Turuncu da üstüne attım.
Ya al, açmıyorum seni dedik ve girebildik mi?
<laughs> Açtı, çok güzel.
Aa, orada merdiven var.
Gireceğiz. Artık evin üst katına çıkıyoruz. Ben nasıl çıkacağız diyordum. Mükemmel gidiyoruz.
Aa.
Buralarda neler var? Girmeden bakalım. Aa, tava koymuş. Hayır ya.
Niye koydun onu? Ya fıtı fıtı.
Fıtı fıtı var burada. Aa, burada demirli mekanizma var. Bunu nasıl açacağız bilmiyorum.
Bu nasıl mekanizma? Yarım yamalak, acı içine girmiş, acı dışında kalmış.
Bilmiyorum canlar, efsane gidiyor. Her yeri şimdi didik didik aramamız lazım. Her yerden anahtar çıkıyor. Ya bu modun adı da çok güzel. Garip. Aha.
Aa, işte bir anahtar daha.
Varan bir. Sağında solunda.
Başka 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 başka.
Yatağın altında üstünde. Bak şuralara bile gizlemiş olabilir.
Arkadaşlar diğer videolardan da biliyorsunuz ben anahtarları bulunca böyle bir coşuyorum.
<laughs>
Kendi kendime böyle bir hareketler falan.
Hayır, burada yok.
Aa, burada yeşil anahtar.
Nerede? Nerede?
Yeşil, önüne dön. Şunun içinde, şu kutunun içinde.
Nerede? Rengi farklı olmasına rağmen görmedim canlar. Bazen böyle göremeyebiliyoruz.
Nerede?
Eğer siz videoda gördüyseniz, biz göremediysek lütfen yorumlara yazın.
Nerede?
Artık her yere bakıyorum.
Aynen ya, şu kenarlara, köşelere, camlara, çerçeve.
Artık her yerden şüpheleniyorum. Her yerden şüpheleniyorum. Şimdi yeşil buranın değil mi?
Evet.
Burada yeşil var sadece. Ay, yeşil var.
Açılmıyor mu? Hayır. Sadece aa, o renkte.
Beyaz da burada. Gri de burada.
O bulduğumuz kapı rengi.
Aynen, o da burada. Buralara bir yere koydum o. Şimdi ben fıtı fıtının suyunu nasıl boşaltacağım? Hiç vana mana hiçbir şey yok.
Ne yapacağız?
Atlayacağım hobeley.
Hayır!
Hobeley aç.
Hayır! Yedi seni ya ve alarm veriyor.
Yakaladı. Wilson'a mı?
Evet. Diyor.
Dostumuzla aramızı kötü yapma. <laughs> Bunlar alsam mı elime, emin değilim.
Ha. Kaç oldu kaç?
Şu an yukarıda bunlar işimize yarayacak mı bilmiyoruz canlar.
Sadece bir tane yeşil de oradaydı zaten.
Aynen, griyi de götürüyorum duvar rengine.
Ama onu nasıl açacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Ya.
Şimdi her yerde onu didik didik aramamız lazım canlar. Büyük ihtimalle burayı ya hızlandırırız canlar ya da bulduğumuz yeri gösteririz. Çünkü bunun kolunu bulmak imkansız. <laughs> Nerede?
Nerede? Nerede?
Allah bilir hangi renkte nerede?
Nerede? Bu kol nerede?
Bak şuraya bakacağım, buraya bakmadık.
Elma mı o? Şurada bir şey var. Elma mı o?
Hayır, elma. Havadaki elma.
Havadaki elma mı? Çok doğal karşıladın ya.
<laughs> Wilson amca kolun yerini bulamadık. Spor yapıyorsun ama nerede söylesene.
Ya onu da mı ben söyleyeyim ya? Gözünü dört aç bak, arkana bak, önüne bak. Bak yani buralara bak. Bak şu sağda olabilir, şu solda da olabilir.
<laughs> Canlar yakınlarda bir yerde. Aslında biraz önce bulduk, Wilson amcayla <laughs> hikayeleştirdik size.
<laughs>
Bakın canlar nereye saklamış. Ya ben var ya yaklaşık belki 10-15 dakikadır bunu arıyoruz.
Ya var ya.
Görüyor musun kolun yerine?
Ya bunu nasıl bulak biz?
Buradan geçerken onu görmemiz imkansız bak. Bak hiç gözükmüyor dikkat etmezsen.
Ya bir de Allah'tan şu siyah kolu var da siyah kolundan görülüyor.
Zaten o yüzden bulduk. Bak lütfen bura şeyin olsun.
Evet.
Yukarının olsun.
Gıcırt etti, bence açtık. Bence açtık.
Lütfen yukarının olsun.
Yaptık bu işi ya.
Lütfen yukarının olsun.
Yaptık bu işi bak.
Aynen <laughs> burayı açmış. Ben de hala şaşkın şaşkın bakıyorum. Çok güzel oldu canlar. Bunu da açtım.
Açtık işte, açtık açtık.
Bunu da açtım.
Şuna bak, görünmüyor bile.
Renkleri bile görünmüyor. Oo, iki tane araba var.
Uuu, araba mı? Bu bizim arabamız.
<laughs>
Oradaki bizim arabamız. Lütfen Wilson.
Bizim arabamızı almış canlar. Bir sonraki bölümde artık ben final gelir diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü bölüm 1'i oynadık. Mahzeni oynadık. Şu an bölüm 2'nin yarısına kadar geldik. Artık ben geleceğini düşünüyorum. Bildirimleri açın. Sakın kaçırmayın canlar. Efsane bir final.
Kanalımızda buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.